Selamlar, ben Yenal Koçer. Dediğim gibi kanalımızda oyun içeriklerinin de olacağını kanal tanıtım videosunda sizlere aktarmıştım. Bugün de benim sıklıkla oynadığım, daha doğrusu yaklaşık 2 haftadır arkadaşımın sunucu açmasıyla beraber bizim 5 kişi oyuna hücum etmemiz sonucunda oluşan, neyse, Minecraft'a başladık arkadaşlar bizimkilerle beraber. Benim çok yakın olduğum arkadaşlarımla birlikte arkadaşım sunucu açtı. Dedi ki siz de sunucuya gelin oynayalım beraber falan. Bayağı da güzel vakit geçiriyoruz. Gayet kaliteli oluyor. Ve sunucuda benim sevgilim de var. Benim güzeller güzelim de var. Burayı da ben inşa ettim. Size birazcık Minecraft dünyamı tanıtmak istiyorum. Neler yapıyorum, nasıl yol izliyorum falan filan. Onları birazcık göstereceğim yani. Bu bir oyun videosu. Ne kadar uzun olur onu bilmiyorum ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım yani. Yani değil mi? Unutmayalım. Hı? Evet. Hadi bakalım. Şimdi burası Allah. Allah. Evet. Düştük. Tamam. Sorun yok. Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Ne oluyor? Allah! Kafamı yedim. Oh! Oh! Ne oldu? Iskaladın. Gel buraya gel. Gör. Ben seni yapmadım mı? Gör. Evet. Bu sefer de arkadaşlar çok çok kötü başladık ya. Çok kötü başladık. Vallahi benim adam ölüyordu az kalsın. Benim adam az kalsın ölüyordu. Çok kötü başladık. Of vallahi. Neyse kazandık. O mızraklı var ya, mızraklıyı hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum o mızraklıdan. Yemin ederim en büyük nefretim ya. Ne oluyor? Okçu sesi duydum. Oh! Vallahi yedik. Yandan yedik. Kesin şunun arkasında bir yerde. Ama yemek de yememiz lazım. Arkadaşlar çok hızlı başladık. Ben size evimi tanıtacaktım. Neyse. Bir yerden ok yedik ama onu bir bulmamız lazım. Nereden geliyor lan bu ses? Oğlum aşağıdan geliyor da ben nereden ok yedim az önce ya? Ya yedim yani bir yerden. Aa, ölmüş lan kendi kendine burada. Aa, çok tuhaf. Neyse arkadaşlar çok aksiyonlu başladık. Birazcık sizlere burayı tanıtayım dostlarım. Burası bizim malikanemiz. Yani marinamız. Marinamız ya burası lüks bir yer. Lüks bir yer. Size şimdi burayı tanıtacağım. Burada camlı köşkümüz var. Buraya bir camlı köşk inşa ettim. Burada akşamları işte sabahları dilediğiniz gibi denizi görebiliyorsunuz. İşte canlıları görebiliyorsunuz. Yani iç açıcı, huzur verici bir yer. Buranın asıl amacı da bu zaten. Böyle her yeri gördüm, her yere evet meşaleler diktim. Gayet hallerinden memnunlar.
Evet, burada da gördüğünüz gibi teknelerimiz var. Küçük küçük. Hazırda bekliyorlar bunlar. Daha çok vardı aslında ama çoğunu gittiğim yerlerde falan kaybetmişim. Böyle buralar açılıp kapanabiliyor. Yani tamamen bize kalmış bir şey. Hop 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 hop. Buraları da kapatalım. Böyle güzel bir yer var. Burada balık falan da tutabiliyorum. İşte oltayı buradan sallıyorum. İşte geliyor falan filan. Güzel bir balık tutma yerimiz var burada. Burada kocaman bir boş alanımız var. Burada ne yapacağımı açıkçası bilmiyorum. Gerçekten eğer bir fikriniz vesaire varsa yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz bunu. Gayet güzel olur. Burada ne yapacağımızı bilmiyorum dediğim gibi. Çok büyük bir alan oluşturdum buraya. Ama bir şekilde kullanacağım. Bir şekilde kullanacağım burayı. Evet, burada küçük bir akvaryumumuz var. Gayet tatlı. Şurada da bir tane balığımız var gördüğünüz gibi. Bak, gördünüz mü? Bak. Bak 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 bak. Nasıl yüzüyor ya. Nasıl tatlı yüzüyor ya. Evet. Evet, çok güzel bir balığımız var. Evet, burada da bir şey yok burada ya. Şurayı çok dar yaptım. Evet, farkındayım. Burayı büyüteceğim. Yani en azından şuradan alacağım ama burayı falan da yıkmam gerekiyor. Neyse, onları ayarlayacağız. Evet, buradan da evimize giriyoruz. Biliyorum burada farklı yapılar var. Tek düze olmadı. Çünkü bazen bazı yerler patladı. İşte bazı yerleri ben delerek girdim. Çünkü kapı yoktu. Kapıyı sonradan yapmayı akıl ettim. Evet, mükemmel zekiyim. Evet, şimdi kapımızdan girdik içeriye. Burada bizi bir pembe bir siyah yatak karşılıyor. Burası benim güzeller güzelimin bebeğimin yatağı ya. Bebek. Burası da benim yatağım arkadaşlar. Pembe koyun bulabilmek için gerçekten çok uğraşmıştım. Onu da söyleyeyim. Burada yapım malzemeleri ve bloklarımız var. Gördüğünüz üzere burada işte yeraltı şehirlerinden topladıklarım, tren rayları falan var burada. İşte bir de Ominous Banner mı ne? İşte öyle bir tane adam var. Bu ok mok atıyor böyle. Elindeki okla. X yayı. X yayı. Clash of Clans oynayanlar bilir. Elindeki X yayıyla onları atıyor. Ondan düşen parça bu. Onu öldürdükten sonra düşüyor. Burada gördüğünüz gibi pembe koyun yünümüz var. Beyaz var. İşte siyah var. Gri var. Kahverengi var falan filan. Şunları köylerden arakladım. İşte kartografi şey var. Masası var burada. Kartografi haritaydı herhalde. Burada da flashing table var. Bu da okçu köylüden almıştım. Onu da okçu köylüden almıştım. Evet, burada araç ve gereçlerimiz var. Kılıçlarımız var. İşte büyülü kılıçlarımız, şunlarımız, bunlarımız. Bak mesela o az önceki gösterdiğim Ominios'tan düşen. Şu. Crossbow. Ne oluyor? Bir ses duydum ben dışarıda. Ne oluyor öyle? Bir şeyler oluyor. Yok, olmuyormuş. Bir an Kuzey Tekinoğlu'na bağladım ya. Vallahi Kuzey gibi oldum ya aynı. Burada da ıvır zıvırlarımız var. İşte deridir, çürük şey, zombi etidir falan filan. İşte kağıtlarımız var. Bir tane burada şeyimiz var. Haritamız.
Gördüğünüz gibi zincir var, tüy var, örümcekten düşen şeyler var falan filan. Sonrasında burada maden ve değerli eşyalar var. Şurada gördüğünüz gibi buradaki büyülü eşyaların hepsini ben batık gemilerden buldum arkadaşlar. Batık gemilerden bulduğum şeyler. Ayrıca bu mesela burada Heart of the Sea var mesela. İşte burada Water Bottle falan filan var. Bu TNT, zil köyden buldum. İşte şunu da köyden buldum. Ama diğer hepsini batık gemilerden buldum. Bunlar da bizim artılarımız. Burası da bizim cephanemiz arkadaşlar. Daha doğrusu nasıl söyleyeyim? Zenginliğimiz ya burası bizim. Burası çok çok önemli bir yer. Şu an aklıma gelmedi. Hazine, hazine ya. <laughs> Zenginliğimiz diyorum ya. Evet, burada da gördüğünüz gibi bir sürü redstone dust'ımız var. Bunların hepsini ben şeylerden buldum. İndiğim mağaralardan, şuradan buradan buldum. Madenden çıktı yani. Burada altınlarımız var. Altın bloğumuz var. İşte kaskımız var. Zırhlarımız var. Burada 12 tane zümrütümüz var. Yani ne yapacağım ben bunlarla pek bilmiyorum zümrütle. Ama işte elmasla kendime zırh yaptım. Biricik sevgilime zırh yaptık. Burada gördüğünüz gibi kılıcımız, kazmamız, küreğimiz, şunumuz, bunumuz falan filan var. Burada da artan eşyalar var şimdi. Büyü masası var, bir tane kitaplık var. Burada şeyden aldım, portalın yanından aldığım bir tane magma bloğu var. 5 tane daha doğrusu. Falan filan. Böyle şeylerimiz var. Hava mı kararıyor? Aynen. Hava biraz kararmış. Şimdi onun haricinde evet, burayı gösterdik. Ivır zıvırı gösterdik. Burası boş. Burada tarım ürünlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki tohumlarımızı arka taraftaki çiftliğimize, yani aman çiftliğimize diyorum, tarlamıza ekiyoruz. Oradan işte onun karşılığında şundan alıyoruz. Burada şeker kamışlarımız var. Falan filan yani saman elde ediyoruz. Şey yapıyoruz bunlardan. Ağacımız var 13 tane. Şöyle çeşitli çeşitli bitkilerimiz var. Çiçeklerimiz var. Bir de ben arka tarafa ekmiştim işte. Yeraltı şehrinden bulduğum 3, 2 ya da 3 tane farklı şey vardı. Tohum. Aynen. Onları ekmiştim. Şimdi oraya da bakacağız az sonra. Yiyeceklerimiz var burada. Gördüğünüz işte tavuk, balık. Ondan sonra pork chop dediği bir şey var burada. Elma, işte ekmek, diğer balık. Şurada tropical fish var. Bu pişmiyor. Ben bunu anlamadım. Nasıl olduğunu bilen varsa yazsın. Pişmiyor yani herhangi bir şekilde ocakta. Ocağa niye giremiyorum? Heh. Balık aldım. Burada gümüşümüz olmuş. Gümüşü aldık. Şurada ne olmuş? Burada altın olmuş. Tamam. Bunları alıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen buraya takviye hocam. Oh, çok güzel gitti oraya. Bir de ne almıştım? Heh, gümüş. Gümüşü de şuraya koyalım. Aman gümüş diyorum ya ben buna hep. Demir, demir. Demir arkadaşlar bunlar. Demir. Şurada bizim yanımızda hazırda duran şey. İşte olası bir madene indiğimizde falan yanımızda dursun diye yaptım. Ve şimdi yukarıya çıkalım. Böyle yukarı çıkan bir alanımız var. Burası da gördüğünüz gibi cam mekan. Oy, benim burada papağanım var ya. Değil mi? Bak nasıl kafalı. Bik. Sana da bik. Bebek. Burada da köpeğim var. Oğlum var. Oğlum nasılsın?
Aferin oğlum. Evet, burada büyü basacağımız eşyalarımız duruyor. Oğlum bana ıslık çalma. Bana ıslık çalma. Evet, burada gördüğünüz gibi birkaç tane cam oluşturdum buraya. Birer blok aralıklarla. Ki güzel gözüksün yani, içimiz daralmasın diye. Aynen. Burada da güzel bir balkonumuz var. Buradan gün batımını izleyebiliyorsunuz. Çok güzel ya. Güzel yani. Şunu da evin fotoğrafını yukarıdan çekebilmek için dikmiştim. Sonrasında suya atladığımda geride kaldıramadım yani. Tekrar yanına bloklar koyacağım da tekrar ineceğim de falan filan. Uzun bir süreç. Ona gerek yok. Tabii sadece hayvanların bunlardan ibaret değil, göreceksiniz. Onlar da burada büyü masamız var arkadaşlar. 30. seviye büyü masamız var. Etrafını full kitaplıklarla kapladım. Kitapları oluşturabilmek için sürekli gece gündüz inek kovaladım derisini alabilmek için falan filan. Burada 30. seviye büyü masamız var ama biz 27. seviyeyiz işte. Bastık yani, bastık, kılıca bastık, üstümüze bastık falan filan. Azaldı yani seviyemiz. Şöyle bir bakayım. Hava iyiden iyiye kararmış. Bir şöyle bir uyuyalım. Evet, tadım nasıl? Güzel. Evet. Şimdi dışarıda savaşa da girebiliriz aslında. Çünkü henüz daha yeni şey oldu. Güneş doğdu. Bakalım dışarıda bizi karşılayacak bir mevzu var mı? Yok galiba. Neyse, ben size hemen burayı göstereyim. Evet arkadaşlar, burası da bizim besi çiftliğimiz artı tarım alanımız. Gördüğünüz gibi bakın burada ufak bir tarla yaptım ben buraya. Bu tarlada da yetişen bitkilerimiz var. Tohumlarımız var. Büyüyen şeyler var. Mesela bakın şunun ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü şu sıranın hepsini ben yeraltı şehrinden buldum. Normalde yeryüzünde bulunmuyor bunlar büyük ihtimalle. Oradan buldum. Burada da benim kocaman bir köpek çiftliğim var ya. Ben bundan iki tanesini getirdim. Bunlar 30 tane oldu. Yani görün. Bunları besliyorum da. Bunların hepsi benim oğlum ya. Değil mi? Evet bak nasıl kafa sallıyorlar. Vallahi anlıyorlar beni ya. Korkutuyor bunlar. Buraya da tavuk ya da koyun getirmeyi düşünüyorum. Veya inek. Sonrasında işleri büyütüp daha da arkaya açılmayı düşünüyorum. Arkayı da birazcık temizlemiştim. Eyvah. Eyvah. Eyvah, ne oluyor? Bilgisayar kendine gel. Kendine gel. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bilgisayar şu an yanıyor herhalde. Oğlum sen monstersın, kendine gel ya. Minecraft oynuyoruz ya. Aa, delirdi vallahi. Şu an delirdi. Şu an beni çok zora sokuyor. Ne oluyor? Şşş, kendine gel. Heh, tamam. Bazen kendine getir. Evet, buraya bir basamak oluşturdum bu arada. Dediğim gibi arka tarafı bayağı temizledim. Otlardan, şunlardan, bunlardan. Şimdi lan bu ne lan? Bura nereye açılıyor?
Oo, biz burayı böyle bırakmışız. Biz burayı şöyle açsak buraya tarla aslında götürebiliriz. Şuna bak. Aa, buraya da evet Enderman getirmiş bunu. Alalım bunu böyle. Temizleyelim ya. Çevremizi temiz tutalım. Oğlum çok güzel olmuş ya burası. Ama farkında olmadan yapmışım yani. Evet, gördüğünüz gibi evimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu ufak bir ev vloguydu. Şu karşıda görmüş olduğunuz yerde bizim serverda agalarla ilk yaptığımız ilk gün evi diyecektim de ev de değil yani. Bakın orayı da size göstereyim şöyle. Gelin bir gidelim. Gidelim. Evet, agalarla yaptığımız yerdi burası. Gördüğünüz gibi ne kadar saçma, ne kadar değişik bir yer burası. Eşya meşya falan demişiz ama tabii içinde hiçbir şey yok. Bunların birkaçında bir şey vardı ama ya sanki. Öyle hatırlıyorum. Ha, evet, bakın burada şu çubuğu araklayalım buradan. Şuna gerek yok ya. Ben onu hiç sevmiyorum. Ama patates var. Alırım. Buna hiç gerek yok. Falan filan. Burada bir sürü şeyimiz var. Lan bu fırın da bir değişikmiş. Yani. Aa, burada. Neyse işte böyle şeylerimiz var arkadaşlar burada da. Bu bizim agalarla yaptığımız ilk gün eviydi. Sonra herkes kendi uygarlığını kurmaya başladı. Yani sağ sol da açık nasıl evse. Her neyse. İşte böyle bir dünyamız var. Size de evimi tanıtmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın büyük ihtimalle okuduğum kitaptan bir video gelecek. Sizlere onun hakkında konuşacağım. Teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz, biliyor musunuz? Şu tatlılığa bir bak ya. Şu tatlılığı üzebilir misiniz ya? Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.